Merhaba arkadaşlar. Bugün Rainbow Friends oynuyoruz. Hazırsınız, başlayalım arkadaşlar. Dolmak üzere, hemen girelim. 14 hadi ha. 14. kişi olduk ya. 15. Tamam. Rıngın ne ya? Rıngın ne? Biri demiş yani hay. Biri selam diyor. Çitlerin üzerinden mi tırmanıyoruz? Ne alaka? Arkadaşlar bu arada ben Chapter 2'ye geçmek için çok uğraştım. Bir Chapter 1'de zordu. Ama Chapter 2'ye hala geçemedim. Bu sefer sizlerle birlikte geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet, hadi ya, ben açana kadar durdurayım bari. Heh, tamamlandı sonunda. Orada ben öf, gene açılmıyor. 10 saat bekledim zaten videoyu durdurup. Gene mi bekleyeceğim? Oy versin, skip yazalım. Yani atlama arkadaşlar, yanlış anlamayın. Skip. Tamam. Hadi ya. Herkes oy verirse sevinirim. Ha. Arkadaşlar herkes aynı şey demiş. Bir çocuğun ismi Flash ama yavaş gider. Yavaş gidiyor çünkü. Ay buraya takıldım ya Flash derken. Genelde şurada oluyor da almışlar. Neyse biz şuradakini alalım. Şurada bankın üstünde oluyor genelde. Ya bu bankın üstünde oluyor ama genelde. Arkadaşlar. Gelin bakalım. Ha, biri bulundu. <gasps> Keşke onlar bulsun uğraşsın, biz burada eğlenelim. Hadi bakalım, maviyi ben piniyorum. Biri gelirse ben yokum. O sırada mavi gelmiştir. Veya lan bir dakika, bu da mavi. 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 Bir Lola diyor ya, o ne ya? Lola ne demek acaba? Hayır. Sinirimi bozdu. Hadi ya. Hadi ya. Gel kalbime. Evet, hadi ya. Sinirimi bozdu oyun. Arkadaşlar 12 tane bulunmuş oha. Arkadaşlar bakın. Oyunda uçma şeyini buldum. Hani hı? Çık şuradan da.
Allah ne oldu? Ne oldu lan? Ha, bir şey olmamış lan. Ne oldu ya? Of, hadi. Neyse evet arkadaşlar. Şimdi şuraya girelim. Canavar gelecek yoksa. Bakayım. Tam canavar gelmiyormuş. Çünkü ses olunca hırlıyor ya. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, ben bir yere gidip geleceğim o sırada. <gasps> Morun yeri bura. Kaç. Kaç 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 kaç. O sırada bu da şurada dursun. Ben bir yere gidip geliyorum. Durduruyorum o sırada videoyu. Arkadaşlar bu arada ikinci seviyeye de geçebilir. Chapter 2'de kaç seviye var bilmiyorum. Ama ikinci seviyede de yangın tüpleri topluyorduk. Şu anda geçebilir yani. Ben gidiyorum. Geldim arkadaşlar. 27 temin ya da 18 miydi? Şimdi 21 ışık. Şey yapmamışlar. Çok bir şey. Harika. Şu ışığı da alayım hatta koyayım. Ne kadar harika değil mi? Ha, şunu bile koyalım. Bakın. Şunu bile. Yeşilde kalmış. Siyah ya. Siyah gelsin bir dakika. Siyah getirmem gerek. Heh. Şöyle. Şunu da alalım arkadaşlar yani. Işıkları topluyoruz ama o da ışık ya. Bir dakika o neydi? Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Bir dakika o ne? Kask motor mu nedir? Ne? Arkadaşlar şimdi biz de ışıkları bulmaya gidiyoruz. Yerleri göründü tamam. Ha şurada. Flash hala koltukta gidiyor. Koltuk demişim ya. Ha koltuk şey. Hadi ya iki tane kaldı. Evet. Oy vereyim ya. Az kalsın son oy verdim. Son oyu bir de ben verdim. Herkese oy ver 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 diye diye. Üf, niye bu sefer başka yerde ama? Bu sefer daha fazla yeri gezeceğiz arkadaşlar. Az gezdik çünkü. Herkes bulundu. Arda arda gittik. Vallahi. Aha gördüm. Öf girmenin sırası mı yürü. Kapçaklar. Allah kutu kapmış. Büyüteyim şöyle ekranı.
Hemen bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor ya? Yanlış yerden mi gittik? Biliyoruz lazer etiketi orada. Canım var, sen de ne yapıyorsun? Aha, flash bulunmuş. Aa, bakar mısınız? Mavi. Bebek mavi. Bebek mavisi. Şöyle resmini çekeyim. Yakalamaları kapatacağım arkadaşlar ya. Ben bu oyunda çok yakalama çekmiştim. Arkadaşlar bir dakika, ben ışığımı yükselteceğim biraz. Bekleyin. Arkadaşlar ben ışığımı yükseltmek için durduruyorum tabii. <gasps> Geberdim. Keşke durdurmayı verseymişim. Tüh be. Öldük gene. Arkadaşlar bir de Roblox'taki oyunları deniyorum, gelsin mi? Ben bir şu oyunun sesini kısayım ama ilk öncelikle. Hadi ya. Gelsin herkes. Arkadaşlar bir de Türk olsun. Ara var. Ara Türk herhalde arkadaşlar. 14 ne acaba? Neyse oyun ismi arkadaşlar herhalde. Şimdi mavi nerede? Mavi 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 neredeymiş arkadaşlar? Merak ettim. Nerede acaba? 10 saat bunu bekleyemem. Durdurayım bari. Arkadaşlar sonunda ya. 10 saat bekledikten sonra herkes gitmiş. Biri yes diyor ve arkadaşlar bir dahakine sırf gıcıklığına skiplemeyeceğim. Ha benim yer, bildiğim yerlerde bu sefer. Şuraya gidiyoruz bu sefer bankta ya. Bankta. Ama genelde şu bankta oluyor arkadaşlar bu ışık. Oha Roblox. Ha. Arkadaşlar bakın. Kahveymiş. Ben şey sandım ya, Roblox'taki şöyle bacağımız şurası tam. Bir dakika. Şuraları. O sandım ama değilmiş ya. Arkadaşlar ben morun oraya gitmek istiyorum. Morun oraya gitmeye karar verdim. En tehlikeli yer morun orası arkadaşlar. Evet şimdi morun oraya gidiyorum. Mor yok değil mi ortalarda?
Mor. Mor abla varmış. Arkadaşlar. Niye herkes burada ya? Morun yuvasına geçtim ilk defa. Ben aslında arkadaşlar hep böyle girince ölüyordum. Kutuyla giriyorum, ölüyordum. Meğerse kutuyla girmek değilmiş amaç. Onu öğrendim. Bari şuradan kayalım. Kim arayacak bu ara ya ismi arkadaşlar. Ara diyor birine ama anlamadık. Ara, ara, ara bunu tamam. Bakayım şimdi. Evet. Hadi ya. Şuraya çıkıp bakacağım. Çıkılmıyor mu? Oyunda zıplama yok zaten. <gasps> Canavar geliyor. Ben oyunun sesini açmayınca canavarın gelip gelmediğini anlamıyorum arkadaşlar. O yüzden canavara temin de yem olduk. Razay öldü. Bir dakika. Oha, burada oda mı vardı? Ne? Arkadaşlar burası oraya açılıyormuş. Evet, şimdi şuradan gidelim. Ha, burası mavili şeyin çıktığı yer. Kameraya. Kamerayı çekiyorum arkadaşlar. Buraya girilmiyor. Lazer etiketine gitmeyeceğim. Biriler şöyle bakalım. Evet. <gasps> Canavar geliyor. Gelme ya. Arkadaşlar canavar geliyor. Bizi görmüyor mu gerçekten? Dalga mı geçiyor bu canavar? Ben bazen kutuya gidiyorum. Ölmüyorum. Yani ölüyorum. Canavarın önüne geliyorum, duruyorum ve ölmüyorum. Cidden harika arkadaşlar. Nasıl? Gerçekten nasıl ya? Dalga geçiyor bazen bu canavar. Canavar. Arkadaşlar ben niye gene buraya geldim? Gene kayalım. Çünkü şey arıyorum ya. Canavar niye hep ben kayınca burada? Yürüyün. Yürüyün. Koşun. Alın şunu da. Biri burada ölmüş çünkü. Onu anladım. İyi ki, arkadaşlar iyi ki buraya geldim. İyi ki. Ve canavar arkamda geliyor.
Arkadaşlar benim de elimde vardı. Ben de sırf hava atmak için elimdeki şeyi çıkardım. Ben buradan gidiyorum valla. <gasps> Canavar orada. Burası da ay, uzun yoldan gideceğim ben. <gasps> Canavar da oradaymış. En azından elini uzatmadan gelmeden ben gideyim. Zaten çok yavaş gidiyor. Blue'nun kalesinin yeri buradan girilip yani bir dakika geri çıkacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şuradan mı çıkılır? <gasps> Canavar geliyor. Arkadaşlar dedim ben size çıkacağım diye, zaten çıkmak zorunda kaldım. Koşuyoruz yani. Canavarlarla savaşarak bunları yerine koymaya çalışıyoruz. Ya bu niye buraya gidiyor ya arkadaşlar? Keşke şu Burak sanırsam keşke ölse de onun şeyini alsak arkadaşlar elinden. Çünkü koymuyor. Koy ya. Heh, koydu da bitti. Arkadaşlar ben iki tane koyduğum için 10 lira verdi. Ya ben oy vermedim ki. Ben saklanacağım arkadaşlar. Evet şurada kalalım. Evet arkadaşlar biz şurada kalalım. Evet doğru. Ha şurada kalalım. Aha şurası varmış bakın. Bir dakika. Ha, keşke şuraya çıkabilsek arkadaşlar. Oha. Ya biri bulunmuş. Erik. Erik bulunmuş arkadaşlar. Biz de ne yapsak, neye girsek, saklansak. Burada kalalım ya. Yani kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor mu derken kimse bulamıyor ya. Gitmemiz gerek. Arkadaşlar kesin birisi şuradadır. Ya kardeşim koysana ya. En son koymaya mı çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyor onu da anlamadım. <gasps> Canavar geldi. Güvenli bir yer bulduğumuzda atlayacağız. Hadi hadi hadi. Şunun üstüne geç inşallah. Ha ben mi yönlendiriyorum? Atlayalım. Öf geç kaldım. Yedi beni. Öldük. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Lobiye geri dönüyoruz. Neyse. O zaman uzatmadan ne arkadaşlar. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin devamı gelirse kesin bitireceğim. Hatta Chapter 3 gelir belki.